Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Arkadaşlar, bugün sizlere yeni aldığım Fenerbahçe formasını tanıtacağım. Arkadaşlar, Türkiye'ye geldiğimde almıştım Puma'nın en yeni sezon. Bakın, arkasını da size göstereyim. Şöyle bir saniye, şunu şey yapayım. Heh. Şöyle. Bakın, numaram Arda Güler'in numarası 10 Emir. Şurada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası var. Arkada da Halle yazıyor. Gerçekten arkadaşlar, Fenerbahçe formaları mükemmel oluyor. O yüzden size tavsiye ederim. Bakın şöyle logosu, yani şu şekilde, yani benim şu kısmı biraz hoşuma bayağı fazla gitti. Çünkü hiç böyle parçaları teker teker yapıştırmamış. Yani hiç çıkma şey yok. Ve arkadaşlar, bu Fenerbahçe'nin lisanslı ürünü. Şöyle bunu eğer Zeytinburnu'nda oturuyorsanız Olivium'daki Fenerium'dan bulabilirsiniz. Ama eğer Ümraniye'de oturuyorsanız Ümraniye'deki Fenerium'dan bulabilirsiniz. Kesinlikle alın. Gayet güzel bir forma. Çok da rahat.